Her türlü plan yapalım, görüşelim.
Tabii tabii, kesinlikle kesinlikle. Gidelim. Ya keşke işte V10 V12 falan duyabilseydik de bir sağır olsaydık oraya.
Ya anasını satayım bir ara elektrikli motorlar.
Evet, bir de şimdi Ferrari'yi göreceğiz, canım sıcak falan, neyse.
Fiat Egea amına koyayım.
<laughs> Doblo.
<laughs> 1.5 Multijet.
<laughs> Gerçekten ama. <laughs> Herkes geldi mi? Marci de geldi. Gireyim mi?
Geldim. Kerem öldü mü?
Tamamız galiba. Kerem ölmüş gibi bir hali var abi. <laughs>
Ama yeni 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 canlanıyor gibi görüyorum ben sanki arada.
Adam canlanamıyor ya. Geliyor.
Ben görmedim.
RDR'ye başladı. Bizle oynayamıyor adam. Erken yatıyor. <laughs> Hanım kızıyor diyor.
<laughs> God damn. Olur öyle.
Tahminen şu an uyuyordur.
Muhtemelen evet uyuyatmıştır.